En çok da kendime. Yalanlarla yaşadım, bakışlarına kandım, kör bir kadın gibi. Üç kuruş hayatımın bir kuruşu onundu, acısı ölümün kendisi. Hayır olamaz, inanamam, aynadaki de kim? Yüzü gözü şişmiş çirkin kadın görüyorum. Bu ben galiba, evet ben gerçekten bitmişim. Hayallere küsmüş olan kocaman bir çocuk. Kırıklarla dolu içim, hepsi senin suçun aşığım diyorum sana, bu takıntı değil. Unut unut onu unut diyor herkes bana. Daha iyisini buldun sonuçta baksana. Sabah kan ter içinde uyandım bir zaman, biliyordum her şeyi görüyordum. Sarı güller içinde boğuldum rüyada, korkuyordum bir bebek gibi. Buz buz bakıyordun bana ama ben yaşım. Gözündeki o buzlar içkime konuyor. Hayır olamaz, inanamam, aynadaki de kim? Yüzü gözü şişmiş çirkin kadın görüyorum. Bu ben galiba, evet ben gerçekten bitmişim. Hayallere küsmüş olan kocaman bir çocuk. Kırıklarla dolu içim, hepsi senin suçun aşığım diyorum sana, bu takıntı değil. Unut unut onu unut diyor herkes bana. Daha iyisini buldun sonuçta baksana. Hayır olamaz, inanamam, aynadaki de kim? Yüzü gözü şişmiş çirkin kadın görüyorum.
Burası.
Bu ben galiba, evet ben gerçekten bitmişim. Hayallere küsmüş olan kocaman bir çocuk.